Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayalım. Sizlere bugün şu gördüğünüz pullu boncukla yapılan oyayı paylaşmak istiyorum. Hem çok kolay hem de gösterişli bir oya. İnşallah e, bir tane e, böyle çiçeğini, adı güneş oyası. Bir tane çiçeğini de sizinle, bir güneşini de sizinle yapalım inşallah. Arkadaşlar şöyle elimden de düştü. Şöyle bir pullu boncuğumuz var. Ee, bir ara bunlar çok modaydı biliyorsunuz. Evet, elimde de durmuyor. Farkındaysanız çok yaramaz. Şöyle bununla beraber ortasını yapacağız. Kenarlarını tığla yapacağız. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir çiçeğinin şöyle arasından giriyoruz, sıkıştırıyoruz. Şöyle şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekip bakın şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şuradakine batıp birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekip dönüp başladığımız yere tekrardan batıyoruz. Ve zincirin içine sabitliyoruz. İki zincir çekiyoruz ve e, bu zincirin içine on bir defa üçlü trabzan yapıyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ve diğer taraftaki şöyle zincire geçiyoruz. İkinci yaptığımız. Aynı şekilde on bir tane üçlü trabzan da oraya yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Hemen karşıya geçip şöyle şu şekilde birleştiriyoruz. Şöyle bakın, bu çiçek şeklinde pul boncuğumuz, taş diyelim de ben pul olarak söylüyorum. Ee, şöyle ortada kalıyor. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz. Yine üçte çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip pıtırcık yapıyoruz başına. bir, iki, üç zincir çekip hemen yanındakine batıyoruz. Bakın şöyle görüntü oluyor. Yine aynı şekilde zincirimizi çekiyoruz. Hemen yanındakine batıp yine aynı şekilde pıtırcığını yapıyoruz. üç zincir çekip hemen dibine batıyoruz. Böyle e, ilk başta iki zincir çekiyoruz. Dibine batacağımız zaman da üç zincirle batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Pıtırcığımızı yapıyoruz. üç zincir hemen yanındakine batıyoruz. bir, iki, üç.
Batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bununla da hemen pıtırcık yapıyoruz. bir, iki, üç zincir ve dibine batıyoruz. Yani yan tarafta. Şöyle bu şekilde direklerimiz oluyor. Yani güneşimizin ışık saçan yerleri diyelim. Sonra yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. sekiz tane yapıyoruz. Aslında on tane olacak. sekiz tanesini yapıyoruz. Son iki tanesini de ekleme, eklemede kullanacağız. Evet arkadaşlar, ben sekiz tanesini yapıp geleyim. Arkadaşlar sekiz tane yaptım. dokuzuncuyu yaparken e, pıtırcığını yapmadan bir zincir çekiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? E, iki tane atlıyorum ve şu tepeciye ekliyorum. Şöyle. Evet, sonra pıtırcığını şöyle yine içine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip yine dibi, yanındakine batıyoruz. Bu bir tanesi eklenmiş oldu. Şimdi bir, iki zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde yanına batıyoruz. Pıtırcığı için yan tarafında aynı şekilde ekliyoruz. İki zincir çekip dibine batıp ve koparıyoruz. Arkadaşlar şöyle aralarına da aslında üç dört tane koyup tam ortasındakine pipet yapabilirsiniz. dörtlü, beşli şöyle deneyelim. Benimkinin arası örnek olduğu için e, e, az oldu ama şu aralıkları dört, beş koyabilirsiniz, üç koyabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Şimdi Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekelim. Şu tepenin içine üç ya da dört tane pıt pıt yapalım. Pipit mi dersiniz? Artık ne diyorsunuz sizler bilmiyorum. altı, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle iki, dört, beş tane yaptım. Bir zincir çektim. Kopardım. Bakın şöyle. Diğerin, diğer tarafa da e, diğer renginden yapabilirsiniz. Ama şu an benim <laughs> diğer odada kaldı ipim. Bunu da bu renkten yapayım. Ütülendiği zaman çok güzel görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Elinize göre beş, altı nasıl çekerseniz. Çeyizlik tülbentlere güzel olur. Şöyle iplerini kısaltıp çakmakla yakalım. Tabii benim şu an ütüsü yok. Ütüsüz ancak bu kadar görünebiliyor.
Bakın gayet şık bir oya. Güzel bir oya. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Denersiniz, yaparsınız. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.